İbrahim Kahveci, İlerlerken gerileyen ülke. Gerilerken ilerlediğimizi söylemek ve bunu bir başarı olarak satmak büyük maharet olmalı. Mesela iki bin yirmi üç hedefini iki trilyon dolar söyleyip sonra da bir trilyon dolarla milleti yetindirebilmek. Henüz bir trilyon dolar da gerçek değil zaten. Sadece geçen yıl iki bin yirmi üç yılı için sekiz yüz yetmiş beş milyar dolar konulan orta vadeli plan hedefi şimdi dokuz yüz yirmi beş milyar dolara yükseltildi. Yani hedef bile bir trilyon dolar değil. Ama olsun, yine de bir trilyon dolara inmek büyük başarı. Kişi başına yirmi beş bin dolar söyledikten sonra on bin yedi yüz dolar hedeflemek bile apayrı bir şey. Dünyanın en büyük ilk on ekonomisi hedefinden sonra on altıncı sıradan yirminci sıraya gerilemek nasıl izah edilebilir? Evet, büyük bir başarı var. Bu başarı ise başarısızlığın başarı olarak ifade edilmesinden başka bir şey değil. Millete dünyada oyun kurucu güçlü Türkiye imajı çizerken göçmen politikasının finansını yönetiyoruz demek bile önemli. Bakınız, sadece dolar bazında zayıflamıyoruz. Yani iki bin sekiz yılında on bir bin on sekiz dolar olan kişi başı geliri iki bin yirmi üçte on bin yedi yüz dolara düşürmeyi bile sadece hedefleyebiliyoruz. Çünkü şu anda gelirimiz sekiz bin beş yüz doksan yedi dolar. Hadi buna bizim dolarla işimiz yok diyelim. Yani zaten iki bin iki iki bin on iki arasında da reel büyüme o kadar değildi. Doların değeri düştüğü ya da T L'nin değeri arttığı için öyle büyüdük diyoruz. Evet doğru. iki bin iki iki bin on iki arasında dolar bazında yüzde iki yüz yetmiş büyüdük. Yani iki yüz otuz sekiz milyar dolardan sekiz yüz yetmiş sekiz milyar dolara artan bir gelirimiz oldu. Ama bu gelir artışının yüzde iki yüzlük kısmı dolar oyunundan geldi. Gerçek reel gelirimiz iki bin iki iki bin on iki arasında yüzde yetmiş iki nokta dört oranında artış gösterdi. Lakin dövizin değer kazanması ya da Türk lirasının değer kaybetmesi de yine bir ekonomik başarısızlık sonucu olmuştur. Özellikle yurt dışında yaşayanlar açısından çok ucuz ama bizler açısındansa tam tersi çok pahalı bir ülke oluverdik. Hatırlarsanız S S C B çöktüğünde eski Doğu bloku ülkeleri uzun yıllar bu süreci yaşamıştı. Yapısal çöküş faturasını tabiri caizse on beş yirmi yıl ödemişlerdi. Türkiye için henüz bir yapısal çöküş söz konusu değil ama ekonomik göstergeler bu yönde çok ciddi işaretler vermektedir. Henüz yapısal çöküşe geçmedik ama gerileyen ülke durumunda olduğumuzda neredeyse her veride karşımıza çıkmaktadır. Gerileyen ülke için sadece dolar bazında gelirin düşmesi mesele değildir. Bazen ilerlerken de gerilemiş olursunuz. Nasıl mı? Anlatalım. Hatırlarsanız emsal ülkeler veya bizim gerimizde yer alan ülkelerin gelir durumlarını Dünya Bankası verilerinden aktararak vermiştim. Birçok Afrika ülkesinin gelirleri bile bizim daha çok üzerimizde artış gösterdi.
İşte ilerlerken gerileme tam da budur. Yıllar içinde büyüme gösterirsiniz ama küresel havuzda siz aslında görece gerilemiş bir ülke olmuşsunuzdur. Bunu Gürcistan üzerinden de anlatabiliriz. Mesela doksanlarda Gürcistan bizim için çok ucuz bir ülkeydi. Ama artık değil. Artık Gürcistan parası bile bizden değerli. Hatta Bulgaristan bile daha kısa süre önce Türkiye'den daha gerideydi. Ama artık Bulgaristan bizim için lüks ülke konumuna geldi. İşte oyun kurarken oyuna gelmek tam da buna derler. Türkiye oyuna gelmiştir ve müthiş derecede fakirleşmektedir. Hem içeride vatandaşlar fakirleşmekte hem de emsal ülkelere göre fakirleşmektedir. Unutmayın ki bu fakirlik biz ileri yaşlar için bir sorun olsa da asıl evlatlarımız, torunlarımız için büyük meseledir. Çünkü onlar hem ekonomik çöküşün hem de yapısal çöküşün faturasını ödeyeceklerdir. O nedenle bu genç arkadaşlara bir tek cümle söyleyebilirim. Sakın ola ileri yaşlıların siyasi tutkularına kapılmayın. Geleceğinize bakın. Karar sizindir. İbrahim Kahveci.